Survivor iki bin yirmi birin yirmi yedi Nisan akşam yayınlanan bölümünde iletişim oyunu heyecanı yaşandı. Ödülü kazanan yarışmacılar tek tek anneleriyle konuşup hasret giderdi. Ancak annesini arayan İsmail Balaban, nişanlısı hakkında duydukları karşısında gözyaşlarına hakim olamadı. İsmail'in annesi telefonda, "Anneciğim iyi olmaya çalışıyoruz, sinir krizleri geçiriyorum. Hiçbir şey bırakıp gittiğin gibi değil. Hiçbir şekilde onun adını anma. Bırakıp gittiğin kız gibi değilmiş oğlum. Beni burada öldürdüler. Ben neler çektim. Hiçbir şey bırakıp gittiğin gibi değil. Bana neler yaşattılar sen gittikten sonra. Bunlar yılanmış oğlum, dört aydır kriz geçiriyorum burada. Sen kendine dikkat et, dedi. Bunun üzerinde konseyde İsmail Balaban ile konuşan Acun Ilıcalı, eğer istiyorsan sana Gamze ile görüşme hakkı vereceğiz, teklifinde bulundu. Ancak İsmail, nişanlısı Gamze ile görüşmek yerine annesiyle konuşmak istediğini, yaşananları ondan öğrenmek istediğini belirtti. Bu yaşananların ardından tepkisiz kalmayan Gamze Atakan, Instagram hesabındaki İsmail Balaban ile olan profil fotoğrafını sildi. Kayınvalidesi tarafından, yılan, diye anılan Gamze Atakan, hakkındaki iddialarla ilgili henüz bir açıklama yapmadı.